Hocam,
Efendim?
kulaktaki çınlama geçer mi?
Uh, kulaktaki çınlama bizim kulak burun boğaz uzmanlığının en baş belası hastalıklarından bir tanesi. Binlerce sebebi var belki de, abartıyorum tabii ama e, textbooklara baktığımızda kulak çınlamasına sebep olabilecek o kadar çok hastalık var ki. Ve bu hastalıkların ne yazık ki her zaman yüzde yüz tanısını koyamıyoruz. Kulak kirinden tutun da kafadaki bir tümöre kadar pek çok hastalık kulak çınlaması yapabilir. Sebebini tespit edebiliyorsak evet geçer. Ama çoğu kez adını koyamıyoruz ve tespit edemiyoruz. Klasik olarak iç kulak ve denge sistemi kan akımını arttıran bir takım ilaçlarla sıkıntılarınızı biraz daha hafifletebiliriz. Gece özellikle uykuya dalmakta güçlük çeken hastalarımız varsa maskeleme yöntemi dediğimiz yanlarında küçük bir müzik, küçük bir radyo tıngırdatarak uyumayı deneyebilirler. Her şeyden önce sebebe yönelik incelemeler yapıyoruz. Bulabilirsek ne ala ama ne yazık ki her zaman tespit edemiyoruz.